Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak e, en fazla heyecan duyduğumuz, en fazla ilgi, alaka ve gurur duyduğumuz e, bir organizasyonun hazırlığı içerisindeyiz. E, Motosiklet Federasyonu olarak Türkiye'de herkesin bulunamadığı, herkesin icabet edemediği davetlere e, icabet ediyor ve yerlere gidiyoruz. Biz burada saygıdeğer valimizin ki gerçek bir motosiklet tutkunu olması hasebiyle gönlümüzü fethetmiş bir kişi olarak onun daveti üzerine Tunceli'ye birkaç defadır geliyoruz. Burada organizasyon yapabilme analizlerini gerçekleştirdik. Zaten Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı ve ender e, coğrafi güzelliklerine sahip bir lokasyonda, bir destinasyonda, bir turizm destinasyonunda olmamız hasebiyle e, gözümüz kapalı burada organizasyon yapmayı Sayın Valimize e, taahhüt ettik. Kendisinin de himayelerinde burada üç büyük organizasyon gerçekleştiriyor olacağız inşallah yirmi yedi otuz Temmuz, otuz Haziran tarihlerinde.
Ee, bunu şu sebeple çok e, önemsiyorum. E, biz başka kapalı spor organizasyonlarını önemseyebilirdik ama Tunceli'nin buna ihtiyacı var. Neden? Tunceli çünkü hiç kimsenin bilmediği bir şehir. Herkesin kenarından geçtiği şehir. Haberlerden dolayı hafızalarda kötü izler bırakılan bir şehir. Tunceli bu değil. Tunceli muazzam güzel virajlarıyla, doğal güzellikleriyle, Munzur e, Milli Parkı'yla, e, florasıyla, faunasıyla, Pülümür Çayı'yla görülmesi gereken e, bir şehir. E, yapılmayan e, bir işti ama bunun ilimize ben çok büyük katkısının olacağını değerlendiriyorum. Hem ilimizin tanıtımı noktasında hem ilimizin e, gelişmesi noktasında önemli bir organizasyon. Şunu da belirtmek isterim. Tunceli motosiklet severler için bir cennet virajlarıyla, panoramasıyla beraber.